Şarkının ilk üç kitabı Adı konmayan bir karanfil. En sağda papatyalar, yanında sardunyalar, begonviller, atları tımarlıyor o sırada. Keşişler iffetli tanrılarla. Nilüferler rengarenk açmamış daha. Uzaydan düşen küller var. Nefesini tutmuş, duygusu gözlerinde toplanmış, yalın cümlelerle yıldızları sektiriyor bir üst katta. Kuyruklu yıldızları. Ağacın kökü toprak suya aşık. Rüzgar yaratılmamış, in yok cin yok daha ortada. İkinci şarkısı kitabın Ha başladı ha başlayacak. Dikişleri söküldüğünde karanlığın titreyen kıvılcımlar var. 100 atıyor, 20 gösteriyor saat. Merdivenler yok, devamı yarına. Yarının acelesi yok. Zaman beklesin. Tarih at bugüne, bugünü tahtalara vur. Sakın unutma. Bin hayalle uyanır insan sabaha. Gecenin düşündürdükleri bir de ağzından çıkan söz gerçek oluyor. Dönüşü yok. Dönüp bir acı daha yerleşmesin ya. Şarkının üçüncü kitabı. Soğuk rüyaların buz kesmiş romanların arasında sıcak bir el, bir omuzda. Kimsenin bilmediği düşler ancak gerçek olur. Sonrası mandalina suyu. Peteği elinle tut. Sis gibi çöken, bulut gibi havalanır. Kaybolur.